Nasıl olmuşum?
Bu elbiseyi ilk gördüğüm anda senin üzerinde hayal ettim. Ama bu kadar yakışacağını düşünmemiştim.
Teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Açmayacak mısın?
Efendim Feraye.
Bağ evindeyim. Doğum günüm için buluşacaktık yani. Seni bekliyorum. Unutmadın değil mi?
Tamam, geliyorum.
Öğrenmiş mi?
Sakin sesi. Bağ evine çağırıyor beni.
Gitmesen mi acaba? Yani iyi değilsin. Ya birkaç gün zaman kazan. Kendini toparla, öyle konuşursun istersen.
Benim bu saatten sonra kendimi toplama imkanım var mı sence? Benim hayatım bitti Okan. Hadi çık dışarı.
Hoş geldin sevgilim. Doğum günümü kutlayacaktık. Hani pasta almamışsın.
Fırsatım olmadı Feraye. Özür dilerim.
Hı. Sürprizim var demiştin. Ona da fırsatın olmadı herhalde. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedin ya. Evet, seni dinliyorum. Anlat.
Anlatacak bir şeyim yok.
Ne demek yok? Ne demek yok ya? Aleyna sevgili olduğumuzu öğrenirse seninle evlenmekten vazgeçer diye mi? Hı? Beni tehdit etmek için mi getirdin bu silahı?
Hayır. Kendimi savunacak tek bir cümlem bile yok.
Böyle mi kurtulacaksın benden? İndir şu silahı. İndir. İndir, sen bana her şeyi tek tek anlatacaksın. Ne zaman benden vazgeçtin? Ha? Cevap ver! Cevap ver, yüzüme bak. Yüzüme bak ha. Ne zaman benden vazgeçtin? Benimle beraberken Aleyna'yı mı hayal ediyordun? Ha? Onu mu düşünüyordun? Cevap ver, en azından bu kadarını borçlusun bana. Yüzüme bak. Yüzüme bak, cevap ver. Ha? Benimle birlikteyken onu mu düşünüyordun? Onunla birlikte olmayı mı hayal ediyordun? Ha? Böyle bak. Aynı böyle benimleyken. Onu mu düşünüyordun? Onu mu istiyordun?
Evet.
Söyle, söyle!
Evet. Evet. Evet!
Birden aşık oldum Aleyna'ya, tamam mı? Birden aşık oldum ona ve senden de nasıl ayrılacağımı bilemedim. Dedim ki inceldiği yerden kopsun, gittim ona evlenme teklif ettim.
Nasıl ya? Nasıl yaptın bana bunu ya? Nasıl kıydın bana ya? Sen benim her şeyimdin. Her şeyimdin sen benim.
Feraye dur, Feraye, Feraye, hayır, ver, bırak, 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 hayır. Bırak, bırak şu silahı, bırak. Bırak. Bırak.
Korktun mu? Hı? Korktun mu? Burada ölürsem herkese ne dersin değil mi? Nasıl açıklarsın? Değil mi? Ha? Dur. Dur, dur kaçma benden, dur. Dur ya, dur, dur.
Bitti, istemiyorum artık desem çıkardım ben hayatından. Tamam, üzülürdüm. Üzülürdüm, ağlardım ama unuturdum bir gün ben seni. Unuturdum. Neden ya? Neden bu vicdansızlık? Neden? Benim aklım almıyor, aklım almıyor. Delireceğim, delireceğim. Mantıklı bir şey söyle ne olursun, delireceğim. Delireceğim, bir şey söyle lütfen.
Feraye çok üzgünüm.
Ne? Üzgün müsün? Üzgünsün ha? Defol git Yaman. Defol git aklımdan, ruhumdan, kalbimden, hayatımdan çık git. Ömrün boyunca da bu anı unutma. Unutma. Dilerim tek bir gün bile mutlu olmazsın.